İşte sekiz on yaşından beri onun o sözünü tuttum. Vefatından sonra da hiç bırakmadım. Bana dediği şey şu oldu. Evladım namazını kıl. Hiç bırakma. Allah sana yardım eder. Cenab-ı Hak hamdolsun o günden bugüne kadar yani hatırlamıyorum böyle üzerimde bir namazın geçtiğini. Dolayısıyla babam bu iki sözünü tuttu. Bir gün bir seyahatteydim hatta. Uyumuşum. Nefesim kesildi. Babam ruhu böyle sanki üzerime geldi. Net bir ses ama. Oğlum sana dua ediyorum. Nasihatlerimi dinledin. Allah senden razı olsun. Kendime geldiğim zaman ters ucuna kalmış. Bu bir. Bundan yirmi sene önce annemi kaybettim. Annemin bana söyledikleri şey şuydu. Oğlum ben senden o kadar razıyım ki gündüz namazlardan sonra yaptığım duayı doyamıyorum. Gece namaza kalkıyorum, sana dua ediyorum. Bu niye söylüyorum? Anne, baba duası peygamberin ümmetine duası gibidir. Ne olur onlar taştan olsa, başımızı kırsa itiraz etmeyin. Onları gücendirmeyin. Enver abi bu noktaya annesinin ve babasının rızasıyla ve duasıyla gelmiştir. Bir de hocasının duasıyla gelmiştir. Onun için arabanız ne kadar güzel olursa olsun benzine ihtiyacı vardır. İşte Cadillac arabada olsa benzine ihtiyaç vardır. Enver abinin benzini duadır. Herkes bunu para zannediyor ama para değil. Para bugün var, yarın yok. Ama dua asırlar boyu devam edecek bir servettir, bir sermayedir. Onun için insanlarla görüşürken, onlarla alışveriş yaparken nezaket dairesi içerisinde hiç kızmadan, hiç bağırmadan onlar ne söylese söylesin sen haklısın. Geçen bir hadis-i şerif okudum. Peygamberimiz buyurdular ki haklı olduğu halde, haklı, haklı olduğu halde karşıdaki kalbi kırılmasın diye sen haklısın diyene cennete köşk verecek kefili benim buyuruyor. Ben kefilim. Haklı. Fakat üzülmesin karşıdaki, kalbi kırılmasın diye tamam tamam amca sen haklısın, ablacığım sen haklısın diyen diyor cennete köşk sahibi olacaktır, kefili benim. Ne kadar güzel. Münakaşanın ne faydası var? İşte Enver abinin hayatı. Bir gün Ankara'da bizim bir koordinatörümüz var Altan Bey. Ankara'da gücün icra kurulunu anlattı. Enver abi bir gün Ankara'da beraberdik. Size şunu sordum. Efendim bu insanları idare etmek çok zordur. Bu içerisinde şusu var, busu var, yani bir sürü. Nasıl bu kadar insanlarla iyi geçinebiliyorsunuz? Nasıl bu kadar insanlarla rahat edebiliyorsunuz? Nasıl bunu başarıyorsunuz diye sormuş idi. O sırada kar yağıyormuş. Kar her tarafı örtmüş Ankara'nın.
Hatırladım tabii sonra. Dedim ki Altan Bey'e, şu pencerene bir bakar mısın? Altan Bey bakıyor pencerenin dışarı, her taraf kar, bembeyaz. Ne görüyorsun? Efendim kar. Peki tamam ama kardan başka bir şey görebiliyorsun. Ne göreyim ki her tarafı kar örtmüş. Çöpleri örtmüş, pislikleri örtmüş, çirkinlikleri örtmüş. Her taraf mis gibi güzel manzara içerisinde bir Ankara. İşte ona verdiğim misal o oldu. Enver abinin sevgisi kar gibidir. Herkesin varsa bir yaramazlıkları hepsini örter, Enver abi de görmez. Görür mü?
Görmez.
Görmez. Enver abi daima beyaz görür. <laughs> Sevgi görür. Sevginin halletmeyeceği dünyada hiçbir şey yoktur. Öfkenin de halledeceği hiçbir şey yoktur. Sevgiyle yılan deliğinden çıkar, size itaat eder. Ama öfkeyle eşiniz, çocuğunuz size Allah korusun sıkıntı verir. Yapmayın. Hazreti Peygamber'e bir gün birisi gelmiş. Sağ tarafından demiş ki ya Resulallah bana bir nasihat ver. Buyurmuş ki öfkelenme. Sol tarafına geçmiş. Ya Resulallah bana bir nasihat ver. Öfkelenme. Önüne geçmiş. Demiş ki ya Resulallah bana bir nasihat ver. Öfkelenme. Arkasına gelmiş. Ya Resulallah bana. Ya demiş dört defa da söylüyorum. Öfkelenme, öfkelenme, öfkelenme. Öfke. Ben mi öfkelendim şimdi? <laughs> Yok ya öfkelenme. Öfkelenme. Öfke zarar getirir. Efendim Allah hepinize bu dünyada ne iyilikler varsa versin. Ahirette ne iyilikler varsa versin. Allah sevdiklerinizle beraber eylesin. Allah Enver abiyle beraber eylesin. Dünyada ahirette Allah ayırmasın. İnşallah hem dünyamız hem ahiretimiz mamur olsun. İki cihan saadetini bol bol Allah versin. İnşallah hayırlı bereketli kazançlar da versin. Tabii para da versin. Bir şey demedim ona. Tabii para da versin. Bir şey demedim ona.
Adnan abi bugün menajerliği anlatacaktı size.
Adnan abi.
Fakat Enver abi menajerliğin bütün esasını anlattı.
Vay.
Onun için hep beraber Enver abiye baş menajer unvanını veriyoruz. Baş kabul edenler.